Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Bugün Demirkıran Arsa Ofisi'ne geldiniz, gezdiniz yerlerimizi.
Gezdim, aldım.
Tapunuzu aldınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ettim, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Buyurun takdim edeyim tapunuzu. Ee, kendinizi bize biraz tanıtır mısınız?
Ben Tokat Turhal, Hasanlı köyündenim. Ee, ben buraya daha doğrusu çocuklar için bir yatırım düşünmüştüm. Tabii belli bir e, zaman geçti bunu şey yapana kadar. E, bunu e, çocuklara ileride bir yatırım amaçlı düşündük. Gezdim gördüm yerleri, çok güzel yerler. Biz Tokatlıyız, toprakla uğraşan, toprağı seven bir adamız. E, düşündük taşındık, böyle bir yer almaya karar verdim. Ve aldım. Bu Demirkıran Arsa Ofisi'ne de çok teşekkür ettik. Çok sağ olsunlar, bir önderlik olmuş oldu. Tabii almak isteyen arkadaşlara da e, gelsinler görsünler yerleri, çok güzel yerler var. E, beğenirlerse tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz Cuma Bey.
Almalarını, bir şey değil.
Derdine derman olayım, kadan belan ben alayım. İste canımı vereyim, ağlama canım ağlama. Derdine derman olayım, kadan belan ben alayım. Sen iste canım vereyim, ağlama canım ağlama.
Hoş geldiniz. Demirkıran Arsa Ofisi'nden bugün yerlerimizi gezdiniz, gördünüz, beğendiniz, tapunuzu aldınız. Ee, buyurun ben size tapularınızı takdim edeyim. Şöyle vereyim size tapunuzu. Buyurun. Ee, sizleri kısaca tanıyalım.
Ben Ömer Duracak, Tokatlıyım. Bu beşinci arsa almam benim. Arkadaşlara tavsiye ettim. Geldik beraber. Ben de yardımcı oldum. Arkadaşlara aldık. Çok memnunuz. Yine de devam etmeye, arkadaşlarımı getirmeye Özen göstereceğim yani buraya. Allah kısmet ederse.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sizi de tanıyalım.
Ben de ilk arsa alışım. Ama bir tane daha almayı düşünüyorum kışa doğru.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, arabamı sattım birini.
Teşekkür ederim.
Buradan arsaya yatırım yaptım. Güzel yer, güzel manzaralar. Bir konteyner koyup oturacağım. Oturmayı düşünüyorum hafta sonları. Güzel, e, uygun da fiyatları.
Teşekkür ederiz efendim.
Bütçemize uygun. Al, alacağız. Bir tane daha almayı düşünüyorum yani.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Ee, müşterilerimize buradan kısaca bir şeyler söylemek ister misiniz?
Müşterilerimize deyince gelip de toprak alsınlar. Arabaya yatırmasınlar, gelsinler toprak alsınlar. Ben aldım. Bir araba parasına al, arsa aldım buradan. Üç tane araba parası yapıyor şimdi aldığım arsa.
Evet efendim, teşekkür ederiz. Sizler de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi bizim tüm Tokatlılara sesleniyorum. Yani gelsinler bir yatırım yapsınlar buraya. İyi arsa yani güzel. Prim yapıyor olduğu yere. Masrafı yok, kazası belası yok arabanın gibi yani. Geleceğe parlak yani buranın. Onun için hafta sonları tatil etmek için buraya gelmek istiyoruz.
Te- teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Hayırlısı olsun. Dördüncü tapuyu aldınız. Hoş geldiniz ablam. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Seni bir tanıyalım.
Tabii ki. Ordu Mesudiye Satlı Köyü'nden ben Hakan Ulusoy. E, Demirkıran Arsa Ofisi'ne geldik ailecek. Bu dördüncü tapum. Herkese tavsiye ediyorum Demirkıran Arsa Ofisi'nden arsa alması için. Teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sen ne diyorsun abla? Senin duygularını alalım.
Ee, ben de eşi oluyorum. Bu da dördüncü tapumuzu elimize aldık Allah'ın izniyle. Ee, gerçekten çok güvenilir bir arsa ofisi Demirkıran. Yani herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten hiç tereddütsüz güvenebilirsiniz arsaya. Abdullah Bey'i de zaten yakından tanıyoruz. Kendisi e, misafirlerini çok güzel ağırlıyor. Çok güzel ikramlarda bulunuyor. Çok teşekkür ediyorum ona da buradan. Ee, gelin arsanızı e, yatırım olarak Demirkıran'dan yapın. Bu kadar diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ana, anacığım.
Ben ben Demirkıran'a çok güveniyorum. Kendi cebime güvenmem, Demirkıran'a o kadar güveniyorum. Kendi evim gibi geliyorum. Bununla yani üçüncü arsa almamız bizim. Sağ olsunlar yani. Bize evet evet bize güzel hizmet ediyorlar.
Üç tane aldım, bu dördüncü oldu.
Allah razı olsun bunlardan.
Ablam sen ne diyorsun? Bir de senin duygularını alalım.
Valla ben de kesinlikle yani Demirkıran'a güveniyorum. Ee, Demirkıran diyorum kesinlikle.
Demirkıran diyorum.
Yani hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Ne altın ne dolar, tek yatırım arsa.
Muhakkak.
<laughs>
Bravo. Bravo, bravo. Teşekkür ediyorum.
Ne borsa, tek yatırım arsa. Demirkıran'a gelmeden kimse kesinlikle arsa almasın.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere efendim.
Sen gidersen peşin sıra ben de gelirim. Bu acıya dayanamam, ben de ölürüm.